Arkadaşlar alışveriş merkezlerinde bizden sak alışveriş merkezlerinde bizi sak anın ama öyle işte bir video var.
Alışveriş merkezlerinin bizlerden sakladığı ve hiç masum olmayan
Alışveriş merkezi bizi saklıyorlar.
Evet.
on gizli sırrı ortaya çıkarıyoruz.
Abi kör oldum, onu yapma. Onu yapma.
Uyarı ver ya.
A V M'lerdeki masaj koltuklarına oturmadan önce bence bir kez daha düşünün çünkü rahatlayacağım derken felç kalabilirsiniz.
Abi bu efektleri kim yapıyor?
Ben
Vallahi, vallahi ben yapmadım.
Hayra yapabilir.
ben yapmıyorum.
Ya gözümde katarak çıktı amına koyayım ya. Neden ya?
Abi editörün olayım bir daha alma.
Fizik tedavi uzmanları da masaj koltuklarının hissettirdiği anlık rahatlamanın ileride sağlığınızı tehlikeye atabileceğini söylüyor. Üretilen bu cihazların kimin kilosuna,
Öyle zaten. Bunu biliyorlardır ama. Bunu herkes biliyordur ya.
Hiç oturmadım ama.
bir liraydı amına koyayım yani.
Yani.
Şu an yirmi liradır da. bir lira.
Bilenler de bilmeyenler lütfen söylesin.
Hala bir lira mı lan bu?
bir liradır ya gene.
Biliyordur yani.
De,
Değildir
Ne kadar mı?
yani
bu arada.
Ben bir defa oturdum.
şeyler gelmiş yani iki, iki kere atıyorsun falan para.
Kardeşim bizim yaşadığımız yerde A V M yok. Allah.
Biri
Hayır.
boyuna veya vücudundaki sıkıntılara göre ayarlı olduğunun
yirmi dediydi. Biri yirmi dedi. Kimdi o?
Ha?
Biri yirmi dediydi.
Ha.
Kimdi o?
Ceren abla dediydi.
yirmi olabilir dedim.
yirmi. İ- Ha.
Ha.
Bilmiyorum ki, bir liraydı kanka en son
Olabilir.
Kaç bıraktığına göre bir liradır yani.
Olabilir.
iki lira olmuş ama.
Hı.
iki lira diyen var.
dahi bilinmediğini vurguluyor. En basitinden uzun boylu birinin sırtına gelen yer daha kısa boylu kişinin boynuna denk gelebiliyor. Özellikle çocukların vücudunda henüz gelişmekte olan kemikler bulunuyor ve yanlış bölgeye basınç uygulandığı zaman kemik gelişimleriyle ilgili ileride ciddi sorunlara yol açabiliyor. Yaşlılarda ise kemik
Ama bu sürekli yapılırsa böyle bir şey tabii ki yani.
Yazıyordur zaten orada koca.
Bir kere yaptırdığında bir şey
Ya.
Yani tek defa.
etkileyeceğini düşünmüyorum ama tabii
Aynen.
Bence de.
onu ben sağlıkçı değilim, bilmiyorum abi.
erimesi olabileceğinden omurlar arası
Olabilir.
Acil şimal ablalar.
kayma veya kırıklara sebep olabiliyor. Dolayısıyla
Acil şimal.
o koltuktan rahatlamış
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bunun üzerinde uyarı var mı bu arada?
Oha lan aynı şeyden haşmandan bende de var.
Bu, bu olayla.
<laughs>
Aa!
Altımda amına koyayım şu an ama çok aynısı
Deme.
Nasıl?
değil galiba.
Hani ya?
Çok aynısı değil gibi.
O yazıyor ya kocaman uyarı.
Kardeşim yani
Biraz benziyor gibi. Andırıyor.
<laughs>
Biraz andırıyor chat.
Allah.
Andı.
Ufak.
Biraz andırıyor.
Biraz.
Bir çıkın.
Andırıyor.
Bir çıkın.
Bir sokum andırıyor kanka, bir sokum.
Bir.
Bir sok. Ha, bir sokum aynen. Ha işte.
hissiyle ayrıldığınızda bu hisse sakın aldanmayın.
Bu
Maazallah etkisi ilerleyen dönemlerde karşınıza çıkabilir. Pratik ve kolay yoldan rahatlayayım derken sağlığınızdan olmayın derim. Lütfen dikkatli olalım.
Tamam.
Sinemaya gittiğinizde hareketlerinize dikkat edin. Bak sakın yaramazlık falan yapmayın. Çünkü bizi izliyorlar. Her sinema
Aha.
Ar Arka koltuğa geçen
Manitalar.
Aha.
Ne oldu? Ee, görmezler bizi falan, ne oldu?
Bu Hadi bakayım açıklayın şimdi ben dahil.
salonunda kızılötesi kameralar bulunur. Yani film başladığındaki o hafif
sonra sitelerde izlersiniz.
Abi ananı sikeyim, çok kötü.
aydınlık loş
Korku filmi
Çok nat.
Na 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 na
Adam
He.
na.
Abi.
ayakkabısını çıkarmış. Adam ayağını sokmuş.
Yarın bir gün D V D'miz çıkabilir.
<laughs>
<laughs> Yani.
Büyük ihtimalle çıkacak.
Sinemada. <laughs> Artı on sekiz.
Abi çok kötü.
Link biyo'da amına.
Aynen.
Abi bu bunu biliyordum bu arada ben. Bunu siz nasıl bilmiyorsunuz amına koyayım ya?
Ben, ben, ben bilmiyorum.
Ben bilmiyordum.
Ben bilmiyorum.
Ya ben biliyorum da bu kadar da şey değil olacağını bilmiyordum ya.
Bu kadar. <laughs>
<chuckles>
He.
Özel mekan hocam ya.
Ben değil.
Döndürüyorlar, yakınlaştırıyorlar amına.
<laughs>
Buğra el hareketlerinin gözükmeyeceğini düşünerekten.
Evet.
Allah'tan arkadan çekiyor yani. Bir de o da var.
Ya yüzümüz belli olmuyor gerçi.
<chuckles>
En azından yüz gözükmüyor amına koyayım.
Brülüyor.
A-
Aynen aynen o da
Aynen
Pandalar gibi.
aklıma yine panda fuhuş operasyonu geldi amına koyayım.
aynen.
Boş ışığı bırak,
Atsana kanka onu bir açalım ya yayında.
Çıkarmış. Ananı sikeyim, yüzü gözüküyor. Oğlum o kadar da arkadan değilmiş bu arada.
zifiri karanlık bile olsa hepiniz kayıt altındasınız. Bu görüntüler olası bir suç duyurusu veya şikayet etme gibi durumların önüne geçmek için otuz güne kadar
İyi lan Allah'tan kimse bir şey yapmıyor.
Oğlum bayağı dönüyor menüyor amına koyayım.
saklanıp her ay başında ortadan kaldırılıyormuş.
Aynen.
Artık güzelce filmini mi izliyorsun, burnunu mu karıştırıyorsun, muç muç arkada kendin yeni bir film mi çekiyorsun, <laughs> ne yapıyorsun
Aynen.
Aman.
ben bilmem. <laughs> Yani orada şlapadanak gözüküyorsun kardeşim, haberin ola.
Evet.
Güzelce uyarmış olayım. Mağazaların o giriş kapılarındaki çift taraflı sensörleri biliyorsunuz.
O spot ama.
Hani hırsızlığı önlemek amacıyla oraya konumlandırılırlar. Dıt dıt öterler hani. Ha işte o dıt dıt ötmesi dışında gizli bir görevi daha var. Evet, o gizli görevi açıklıyorum. Bu sensörlerin müşteri sayma özelliği de var. Her
Bunu biliyordum ya. Bunu biliyordum.
Bunu ben de bilmiyorum.
Ben bilmiyordum.
Bunu bilmiyordum.
Bunu mağazada
Ben de
Merak etmedim.
çalışan bilir abi.
bilmiyordum bunu.
Bunu mağazada çalışan bilir o.
Çalışmadım, bilmiyorum.
Sayıp ne yapıyorlar usta?
İşte şeyi hesaplıyor.
İstatistik falan.
Kaç kişi geldi?
İstatistik yani.
He.
gün giren çıkan müşteri sayısını sisteme kaydediyor ve bu sayede aylık müşteri sayısıyla kazanılan miktar karşılaştırılıyor.
Kayra'ya da böyle bir şey lazım.
Ona göre de planlamalar yapılıyor.
Evet.
Hatta bazı mağaza çalışanları ay sonu istenilen müşteri sayılarını elde edemediklerinde kendileri gir çık yapıp sisteme ziyaret sayıları fazlaymış gibi
Aa,
Oha.
gösteriyorlar.
Bunu bilmiyordum abi. Böyle bir bilgi bana gelmedi.
Vay orospu.
Bakın bu yetkili bir dostumdan aldığım çok kritik bir
Burası Türkiye, şaşırmadım.
O olabilir.
bilgidir. Aramızda kalsın lütfen. Artık her mağazaya girip çıkarken beni hatırlarsınız. Öptüm.
<chuckles>
A V M otoparklarından nefret ediyorum. Laf aramızda resmen bizi oyalamak için kurulmuş bir sistem olduğunu düşünüyorum. Hatta kanıtlarım da var. Şu otopark yönlendirme sistemlerini biliyorsunuz. Yeşil boş yer var demek. Kırmızı da boş yer yok demek, değil mi? Ama ben her yer bulmak istediğimde nedense bütün katları turlamak zorunda kalıyorum. Ya da bu sistem tarafından yanlış yönlendiriliyorum. Bakınız, kırmızı ışık yer yok diyor ama aşağısı boş. Bu ne Allah aşkına?
Teker girmiş ama.
Bir de buraya gel. Yeşil değil mi bu? Ben mi yanlış görüyorum? Yazın aşağı. Yeşil renk değil mi bu? Yani sistem diyor ki burada yer var ama hani yer? Hı?
Arası boş işte motor
Hani yer nerede?
Dayı böyle bir
Aynen oraya bir tane motor girer.
Motora park etsin diye.
bir dakika, böyle bir şey mi varmış amına?
Hı.
Nasıl bilmiyorsun lan?
Motor mu? Kayrağa girer oraya.
Yo, bizde yok. Abi bizim Urfa yani.
Ha.
Allah burada da yok.
Bizde üç tane A V M var zaten. iki tane var.
Amına koyayım nasıl yok?
Bizde A V M yoktu. Yeni yaptılar.
Vallahi ya.
Ama da ben nasıl yok?
<chuckles> iki bin yirmi üç amına.
Çabuk kaybolan
Ben hiç böyle bir şey denk gelmedim bu arada.
Ben de.
Kırmızı yani
Ben de.
Ya İstanbul'da vardır büyük ihtimal.
boş olup yeşil dolu olup hiç böyle bir şey denk gelmedim.
dakikalarımın biri çıkıp hesabını versin.
Ya bozulmuştur abi o zaman yani başka bir şey yok, mantığı yok.
Sıra
Ya kul yapımı
E, teknolojik
geldi A V
yapacak bir şey yok.
hali sonuçta.
Yani.
M'lerin olmazsa olmazı ve psikolojik hilelerin belki de en yoğun olarak kullanıldığı yer olan neresiymiş orası? Marketler. Bir. Meyve ve sebzeler süpermarketlerin giriş kısmında bulunur.
Evet, ışıkları e, ayna konulmasının sebebi de çok fazla gözükmesi.
Ee, insanlara doygunluk yani a- nasıl diyeyim?
Hımm. Hı.
Doygunluk hissi yaratması yani ondan yapılıyor ve ışıkları da farklı renkte yapılıyor çünkü daha parlak gösteriliyor. Bunu bence herkes biliyordur.
Alışverişe başlarken renkli ve taze ürünler almak daha iyi hissetmenizi sağlar.
Dikkatimi çekmedi.
Bu sayede en başta sağlıklı gıdalar aldığınız için alışverişin devamında içiniz rahat olduğundan daha fazla abur cubur satın alırsınız.
iki,
Çiçeklerle gözünüzü boyayıp yerel bir
Aa,
Aa ben onu bilmiyordum lan. Daha fazla abur cubur.
beyinler oynuyorlar.
Vay anasını.
dükkandaymışsınız hissi yaratırlar.
Ay
Böylece sıcak bir hoş geldin karşılaması yaparak marketin devasalığından daha az rahatsız olmanızı sağlarlar.
üç,
Gereğinden büyük alışveriş sepetleri yerleştirilir. Bu da sizde ihtiyacınız olandan daha fazlasını satın alma dürtüsü oluşturur. İhtiyacınız ne kadar az olsa bile
Dolduranlar da var bayağı ya bunu.
Hımm.
Yalan bu arada.
sepetinizin henüz dolmadığını hissettiğiniz için alışveriş yapmaya devam
Param yok amına koyayım.
Ne?
edersiniz.
İyi de bunun için daha küçük sepetler var ya.
Elimle taşımayayım diye.
Evet.
Aynen onlar
Onlar niye var böyle bir şey varsa?
Küçük böyle tekerlekli Migros'ta var. Reklam.
Aynen.
normal. Elle taşınan da var ya.
Ne?
Hayır tekerlekli sürüklenenler var ya elinde taşımana gerek yok.
dört,
Hızlı gittiğinizi düşünmenizi
Ha.
Onlar da gayet büyük ya.
sağlarlar. Alışveriş arabası karolardan geçerken daha sık ses çıkaracağından bilinçaltınız hızlı yürüdüğünü düşünerek yavaşlamanıza ve daha fazla zaman harcamanıza sebep olur.
beş,
Birbirini
Onasını
Allah Allah.
Yok.
Bu
Onu
Ne
neymiş abi?
bu kadar düşündüler mi la?
alaka ya?
hatırlatan ürünler yan yana satılarak bağlantı yollu satın almaya teşvik edilir. Süt alacaksanız yanında mısır gevreği, yağ alacaksanız yanında un, cips alacaksanız yanında şekerli içecekler, makarna alacaksanız yanında soslar gibi ürünler kombin halinde yerleştirilir.
Ha, bu normal.
altı,
Ekmek ve süt gibi temel ihtiyaçlar market içerisinde birbirinden uzak noktalara yerleştirilir. Böylece basit bir alışveriş için bile içeride bayağı bir dolaşmanız gerekir.
yedi,
Evet.
Kasap reyonlarında etin daha canlı ve pembe görünmesi için mor ışık kullanılır.
Doğru.
Harbi ya.
Balıklar da daha taze görünmesi için beyaz buzlar üzerinde sergilenir.
Dur dokunabiliyorum.
sekiz,
O sıra karoları döşeyen usta.
Ödeme
<laughs>
<laughs>
kuyruğunu beklediğiniz bölgeye çikolata, şeker,
<laughs> Döşeyen usta. Ne? Şey sıfı sıfatı böyle değil mi ustanın? Ne?
Ne?
<laughs> Nasıl koyduk ama falan.
dondurma gibi anlık olarak iştahınızı harekete geçirecek ürünler yerleştirilir. Böylece alışverişi tamamladığınız için ödül olarak bu ürünlerden satın alma olasılığınız yüksektir.
Bir tane alayım giderken.
dokuz.
Erkek ürünleri daha üst raflara konulur. Çünkü boy ve göz hizası bağlantısı kurulabilir. Kadınların göz hizasında kalan ürünler orta raflarda yer alır.
Allah.
Çocukların ilgisini çekebilecek
İhtimale göre yapmışlar.
Irkçılık.
ürünlerse en alt raflarda yer alır.
<laughs>
Bu sebeple her yaş grubunun kendi favori ürünleri kendi göz hizalarına yerleştirilir.
Duymasın.
on. Marketi genelde sağdan sola doğru gezmeye yönlendirirler.
O
Bu yüzden giriş sağda, çıkış ise soldadır. Ve daha nice pazarlama hileleri mevcut fakat ben on adımda özetlemek istedim. Marketten atılmadan tüyelim. Eğlence alanlarındaki oyuncak makineleri. Masum değilsiniz. Bu kumara bir son vermemiz lazım. İşte, İşte bu hain kutucuklar. İşin perde arkası makinelerin yansıttığı renkli ışıklardan
Orospu çocuk.
<unintelligible>
ibaret değil. Konsolda sağa, sola, yukarı, aşağı her ne hamle yaparsanız yapın, ne kadar iyi denk getirirseniz getirin aslında hiçbir anlamı yoktur. Çünkü oyuncağı kavrama anında kıskaç tam güçle çalışmaz ve istediğiniz
Diyormuş ya bir de.
Aynen öyle.
oyuncağı tutması gerekirken mekanizma
Evet.
ayarlanıyormuş ya bir de onlar.
gevşeyip tekrar eski haline döner.
Evet, evet.
Hatta bazen tutuyor gibi yapıp tam kazandım derken bilerek oyuncağı düşürerek tekrar denemeniz için size umut verir. Bu makine ile ilgili derin çalışmalar yaparak kafayı bozmuş ve sonunda konunun sırrını çözmüş bir mühendis, işin özünün makinenin kendisi kar etmeden bize asla hediye vermemeye programlı olduğunu ispatlamış. Makinenin bir güç sistemi var ve oyuncağı almak için bu güç sisteminin tam kapasitede çalışması lazım.
Oha.
Ama bu sistem genelde tam çalışmıyor. Her yirmi bir denemeden sadece bir tanesinde güç tam kapasitede çalışıyor ve o şanslı kişi kazanmış oluyor. Fakat hemen umutlanmamak gerek. Bu oyunu ard arda yirmi bir kere oynasanız bile ne zaman kazanacağınız hiçbir zaman garanti değil. Neden? E çünkü bu güç rastgele veriliyor. Doğal olarak kaçıncı kişi olduğunuzu bilemeyeceğiniz için bu gücün ne
Vay anasını.
Hımm.
zaman ortaya çıkacağını da
Çok şerefsizlik bu ya.
Milyonda bir şans gibi bir şey yani.
bilemiyorsun. Yani bu yazılım bizi kazanabileceğimize inandırıp
Evet.
Hayallerimizi çaldı orospu.
sonra kaybettirerek bir kez daha
Ben şu makineye şu ana kadar belki üç lira falan vermişimdir maksimum.
Ben beş. Ben
Maksimum.
Ben hep oynamak
beştir ya.
Ben
istemişimdir de oynamadım ya.
Genellikle şu yumruk attığımız şey var ya, Zamazingo. Ona çok
Ha.
Aynen.
para gitmiştir yani. O çok eğlenceliydi.
denememizi sağlamak üzerine
Vallahi ben
Ben de bir
programlanmış.
test
Vay anasını, yazıklar olsun diyorum. Bırakın bu işleri, gelin ben size gerçek bir oyun önereyim. Genshin Impact.
Heh.
Hı.
Tamam.
Sürekli.
araya sokuşturdu amına.
Tamam.
Tabii ki de birçok etken söz konusu ama kuşkusuz hepimiz önce bir etikete bakıyoruz aga. İşte tam da bu noktada aklımızı çelecek ve bizi zorla tüketime ittirecek
Gözlük benim yayın girişi gözlüğüm değil mi ya?
<chuckles> Üstüne ledlere
Evet.
Aynen.
küsurat oyunları çıkıyor karşımıza.
Arkasını gösterecekmiş.
elli T L, yüz T L, iki yüz elli T L bu şekilde tam
Kombinlerimiz aynı ha.
Evet, biraz yaklaşma. Ee, anahtarlık kısmını tutarak peluş kapan ben demiş.
İyi denk
Tebrikler.
Anahtarlık, anahtarlık kısmını tutarak derken?
gelmiş bu arada.
O
Anahtarlık anlamadım.
Ya şu yuvarlak kısmından tutturmuş kancayı.
yuvarlak kısmı var ya.
Üçünü birden almış galiba. Ben öyle anladım.
Ha.
Vay.
Ben de öyle anladım.
Hayatındaki bütün şansı orada kullanmış arkadaş.
Evet, olabilir. Ben, ben hiç oradan bir şey kazanamadım.
Büyük ihtimal.
Zaten dediğim gibi üç lira falan harcamışımdır yani.
sayı olarak küsuratsız bir fiyatlandırma görmeniz neredeyse imkansızdır. Dikkat ederseniz etiket fiyatları hep nokta nokta virgül doksan dokuz biçimindedir.
doksan dokuz.
dokuz en büyük rakam olduğu için de fiyatı her zaman psikolojik olarak sorgulamadan direkt sol basamaktaki dokuzdan küçük olan sayılara yuvarlarız. İşte dokuz rakamının sihri de buradan geliyor. En basit örnekle beş liralık bir ürüne dört doksan dokuz fiyat yazdığımızda beyin bunu otomatikmen dört T L
Bunu biliyordur herkes.
Evet.
olarak algılıyor. Oysa ki aradaki fiyat
Aynen öyle.
Aynen.
sadece bir kuruş. Bir de gelin bunu canlı kanlı olarak bir mağazada yorumlayalım. Mesela bu tişört ne kadarmış? yüz seksen dokuz nokta doksan dokuz T L. Aslında bu sayı iki yüz T L'ye daha yakın olmasına rağmen okurken önce en küçük olan bir sayısı görüldüğü için
Sanki yüz seksen liraymış gibi geliyor yani.
Aynen.
ürünün fiyatını psikolojik olarak yüz T L'ye daha yakın olarak algılıyoruz.
Hı hı.
Yok anasının nikahı, onu öyle değil de yani
A Ben de.
Algılayamayız herhalde
Dikkat
ben bunu yüz
ya.
ediyordur onu.
seksen liraya daha yakınmış gibi hissediyorum mesela şu an.
Yani.
Ben de.
iki yüz liraya yakın değil de.
Veya bu gömlek dört yüz doksan dokuz virgül doksan dokuz diyor. Yani beş
Ben
Bu
yüz lira
bunu
beş yüz lira mı?
mı?
direkt beş yüz lira, ben bunu direkt beş yüz olarak
etiketi kaldır bak.
Var be.
görüyorum valla.
Bu çok belli.
Aynen.
yüz T L diyebiliriz ama yine dokuz sayısının sihriyle beş yüz T L yerine dört yüz T L'ye daha yakın olarak algılamamızı sağlıyor.
Ya kimse buna dört yüz demez bu arada.
İşte bu tür fiyatlandırma
doksan der.
Demez.
stratejileri satışları arttırmada çok büyük bir rol oynuyor.
dört yüz doksan der ama dört yüz demez.
Yani.
Ya üç basamaklarda pek işe yaramıyor ya.
Yürüyen merdivenlerin A V M içerisinde bizim rahat ve kolay ulaşımımız için orada bulunduklarını düşünüyorsanız
Aleykümselam, hoş geldin.
yanılıyorsunuz. Çünkü bu konunun ardında da çok daha farklı bir strateji yatıyor. Etrafa bakmanız için size bolca zaman tanımaları lazım. Ve bu zamanı da merdivenlerin hızını saniyede sıfır nokta beş metreye ayarlayarak elde ederler.
Dolandırıyorlar ya bunda.
Yürüyen merdivenden inip çıkarken vitrinlerde gözünüze takılan bir şeyi satın almanızı umarlar. Aceleniz olsa bile sizi merdivenler aracılığıyla uzun uzun yürüterek
Ters koyuyorlar bir de bunu ya bilerek.
Ne ya?
yavaşlatıp hedefinizden
Bizim buradakiler
Harbi ya,
şaşmanızı ve
koşuyor amına
döndürüyorlar bizi ama.
gördüğünüz diğer ürünler karşısında düşündürterek farklı
koyayım ya şey. Yürüyen merdivenler çok hızlı.
Ne kanka?
Bizim buradaki yürüyen merdivenler çok hızlı. Bu yalan olabilir bu arada.
Onlar çok
Hiz
Harbiden hızlı.
kazanıyor kanka. <laughs> Onlar
<laughs> Değil mi?
hizmetçiler abi demek ki
<laughs> Geçmesi de.
onlar çok kazanıyor demek ki.
sev.
fırsatları da değerlendirmenizi isterler.
Bizim için önemli olan zaman.
A V M'deki yürüyen merdivenlerin birbirinden ne kadar uzakta olduğunu da zaten fark
İstanbul.
Aynen.
etmişsinizdir. Aslında amaç yine aynıdır. Mağazaların en yoğun olduğu yerde müşterileri dolaştırarak o hizadaki fırsatları görmelerini ve alışveriş yapmalarını sağlamaktır. Ya.
Hep dolandırılıyoruz ama.
Bakın lüks markalar diğer markalardan kendilerini ayırmak için bilinçaltımıza öyle etkili bir psikolojik hile kullanıyorlar ki.
Ben şok.
Aa, inanamayacaksınız buna. Genellikle mağazaların kapısı sonuna kadar açıktır.
Allah Allah.
Elinizi kolunuzu sallayarak istediğiniz
Hı. Aa, inanamam.
Allah Allah.
gibi girip
Görüşmek üzere yayınlar. Teşekkürler. Balım hoş geldin.
çıkarsınız. Ne demek bu? Bu kapımız herkese açıktır. Ben herkesin tüketebileceği uygun fiyatlı bir markayım imajı çizer. Ama bazı mağazaların kapıları kapalıdır. İttirmeniz ve öyle girmeniz gerekir. Açık mağaza kapıları müşteriyi ister istemez içeriye çeker. Bize misafir geldiğinde biz nasıl kapımız size her zaman açık diyorsak mağazalarda bizi misafir olarak göstererek içeriye girmemizi sağlarlar. Lüks markalarsa tam tersine ciddi alıcılara hitap eder.
Hmm.
Sadece satın alabilecek
Ay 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 aman.
Ay götümü
düzeyde olan insanları
Almıyorum git.
ayağına.
ağırlamak ister. Aga be. Olsun.
<chuckles>
Bizim kapılarımız onlara da açık. Ya hiç dikkat ettiniz mi?
Hı.
Böyle A V M'ye öğle vaktinde girersin fakat zaman o kadar hızlı akıp gider ki bir bakmışsın. Aa, akşam olmuş ya.
Harbi
Ya eminim bunu herkes yaşamıştır.
Hamamda da öyle oluyor ama.
Gel buraya.
Evet.
Hı?
Peki sorarım size. Sizce bu bir tesadüf mü? Vaktin nasıl geçtiğinin anlaşılmaması için saat asla konmaz. Ve tasarım olarak pencerelerden olabildiğince kaçınılır. Hatta gün ışığındaki değişikliğin anlaşılmaması için bol bol yapay ışık kullanılır. Bu teoriye göre de A V M'lerde ana amacından sapan tüketici bir süre sonra harcadığı zamanı takip etmeyi bırakır. Evet, siz de bu bilgiyi öğrenmeden önce eminim ki hiç dikkat etmemişsinizdir. Fakat olaya bu yönden baktığınızda bizleri bir labirente koyup çıkışını bulamamamız
Abi döndürdün kamerayı. Kafa, kafam dönüyor şu an.
Da bizde var bu arada
vallahi
için her şeyin
ya.
Harbi.
düşünüldüğü bir oyunun içinde olduğumuzu
Bizde
La bu ne?
fark edeceksiniz.
camlar var ya.
Bu tarz videoların devamı için lütfen aşağıdan
Ya o, o da biraz tuhaf geldi bana. Hani sayıyı tamamlamak için koymuş gibi geldi onu bu arada.
Ne?
Evet.
Her, her telefonu Yani.
Aynen.
Ne kanka, sesin kesildi.
Ah ne demek ki benim mikrofon kafasına göre takılıyor ya.
İşte bayağı kanka böyle bam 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 diye kesildi.
Ya ona hani sayı ona tamamlansın diye koymuş galiba ya. İstediğin zaman telefonun açıp yani saate bakıyorum yani.
Evet evet.
Aa geç olmuş ben gideyim falan.
Ama abi ben fark
Ayrıyetten ben otobüsle
Yani.
etmiyorum ya.
gidiyorum A V M'ye. Sürekli bakıyorum.
Ya bir de bizde de bu arada camlar falan dışarısı gayet belli oluyor ki her yer zaten
Geç kaldım diye.
Yani.
kapı kapıdan görebiliyorsun yani.
Aynen öyle.